Ay ben e, yakı, yakış, yakışık, yakışık.
Amına.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch'ta yeni bir challenge ile karşınızdayım. Bugünkü video konumuz yüzde sıfır ile maç yapacağız. yüzde sıfır kamera yakınlığı ile maç yapacağız. Hemen buradan ayarları gidiyoruz ve buradan yüzde sıfır seçip maç yapacağız. Böyle challenge fikirleriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz ve bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız da sizden tam tamına yirmi beş like bekliyorum. yüzde sıfır kamera açısıyla ben daha önceden hiç oynamadım. Ciddi ciddi söylüyorum. Bu kadar first touch maçı yaptım ama hiç yüzde sıfır kamera açısı ile oynamadım. Sadece böyle bir ayarlardan sıfıra geldiğimde baktığımda hani bir örnek olarak arka planda oynatıyor ya, o sırada gördüm. Ama gidip maç olarak oynamadım. The Old Boys seçeceğim ben nedense, öyle geldi. Rakibimizi de kimi seçelim? Rakibimiz de hep PES United ya. Rakibimiz de yine The Old Boys seçeceğim. Farklı olsun. Buradan kadromuzu da ayarlamış olalım. Sizler de bu sırada dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olduktan sonra da videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Messi var burada. Messi Robinho ile yer değiştirsin mesela. Xavi Robinho ile yer değiştirsin. Sneijder böyle. Oğlum bu kadro çok güzel. Arjen Robben falan var oğlum. Kimi oynatacağım ben? Dur şöyle bir taktik yapacağım. Kimi oynatsam? Villa'yı bir çıkaracağım. Villa sen oynama. Messi oynasın orada. Şöyle Sneijder'i ofansif orta sahaya alıyorum. Daha sonra David Villa yerine Schweinsteiger'i katıyorum. Ronaldo var ama Ronaldo'nun gücü abi çok düşük. Ronaldo'yu oynatmayacağım. Buffon'un gücü doksan yedi mesela bu arada. Ramos doksan yedi. Dani Alves seksen dokuz. Xavi yerine Maldini'yi katalım. Maldini şu şekilde. Puyol varmış mesela. Rooney var doksan üçlük. Van Persie var. O dursun. David Villa var. Şöyle bir şey yapsak. Van Persie'yi büyük ihtimal oyuna katmam ben. Puyol'u yedekleri alalım. Ben bu kadroyla oynayacağım. Rakibimiz de büyük ihtimal şeyle oynar. Rakip de otomatik kadroyla oynar. yüzde sıfır kamera açısıyla oynayacağız. Kendimize başarılar diliyoruz. Kanalımıza eğer abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da bildirim butonlarını kesinlikle basmayı unutmayın. Ve yeni videoları kaçırmamak için dediğim gibi bildirimi unutmayın. Bu, bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız da like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. yüzde sıfır kamera açısıyla maç başladı. Eto oğlum. <laughs> Burada artık bir gözümüz radarda olacak. Gözümüz radarda olacak. Bu ne ya? Çok yakın. Hiç oynanmaz böyle bu arada. Aslında var ya, oyuncu kariyeri bu kamerayla oynanmalı ha.
Sneijder. Oğlum kim kimin adamı kim kime şey yapıyor? Dani Alves. Oyuncular çok hızlı. Eto'o Messi'ye. Messi Schweinsteiger. Schweinsteiger.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Schweinsteiger'e giriyor. Sneijder döndü, sıyrıldı. Sneijder hareket yap dedim ama ya. Hareket yap dedim. Oyun çok hızlı akıyor şu anda. Lionel Messi. Messi. Messi kaleci. Sneijder, Eto'o, Pico, Eto'o dokun, Eto'o dokunamadı. Eto'o dokunamadı. Eto'o dokunsa bir sıfır öne geçecektik ama oyuncu kariyeri böyle oynansa çok güzel olur. Bu arada Samuel Eto'o, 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 Eto'o attı. Eto'o atıyor. The Old Boys B <laughs> gol atıyor. Takım ismi The Old Boys B. Biz A'yız. Adam bomboş kaldı lan. Kaleci doksan yedilik Buffon o golü yiyorsa yorum gelmiş mesela. Neyse onu durun. Sneijder, Maldini, Sneijder Messi araya girdi. Sneijder aldı. Eto'ya. Eto'o Robinho'ya. Robinho açtı. Eto'o. Sen atarsan biz de atarız koçum. Eto'o. Sen atarsan ben de atarım diyor. Samuel Eto'o atıyor. Bir birlik beraber yakalıyoruz. doksan yedilik oyuncular bunlar ya. doksan yedilik Buffon ya. O golü yiyorsa artık seksenlik altmışlık kalecilerden tabii ki o golü yer. Messi Sneijder'in önüne. Diğer Messi müdahale yapıyor. Oyun çok yakın olduğundan şey gözüküyor. Çok hızlı hareket ediyorlarmış gibi gözüküyor. Eto'o. Visit. Eto'o. Dani Alves araya giremedi. Dani Alves şimdi aldı. Verdi Messi'ye. Messi bir gözüm radarda. Messi çekti. Ya Allah'ım ya, Messi. Visit aldı o topu nasıl? Çekmeler hep çok kötü ya. Adam kayarak mayarak müdahale yapıyor. Sneijder. Sneijder kaleci Buffon. Messi, Ramos, Cornel. Genelde bir şey gelmiyor diye ben rahatsız etme modunu almıyorum ama alsam mı acaba? Schweinsteiger. Schweinsteiger atıyor. iki bir öne geçiyoruz. Schweinsteiger'ın golüyle yirmi üçüncü dakikada farkı bire yükseltiyoruz ve skoru iki bire getiriyoruz. Güzel maç olacak.
İkinci gol atarlarsa zaten maç mükemmel geçecek demektir. Samuel Eto'o gördüm kaçtığını. Wesley Sneijder, işte radara bakmanın faydaları budur. Sneijder, Sneijder olmadı. Sneijder diyorum, Sneijder diyorum. Bana bakmayın, herkes farklı bir şey diyor. Ama Sneijder demek ki bir anda nedense hoşuma gitti. Normalde ben Sneijder derim. Sneijder offside değil. Messi, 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 Messi. Az farklı yandan dışarı çıkıyor. Messi'nin gücü doksan beş. Acaba hangi yıldaki Messi? İkon Messi. Messi. Çok güzel bir pas. Schweinsteiger. Messi. Golle buluşuyor. Lionel Messi. Burada Schweinsteiger'a çok güzel pas. Şutu, Buffon'dan dönen topu Messi tamamlıyor ve farkı ikiye yükseltiyoruz. otuz üçüncü dakikada skor üç bir oluyor Messi'nin golüyle. Robinho, Robinho aldı. Verdi Eto'ya. Eto'o gördü orada Messi'nin kaçtığını ama Ramos çok dikkatli savunmada. Maldini, Maldini, Sneijder, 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 Eto'o, Schweinsteiger kaleci. Robinho çıkmadan Eto'ya, Dani Alves uzaklaştırıyor. Visit oradan deneme. Hiçbir şey görmüyorum ki, kalecinin nerede olduğunu falan görmeden bir deneme yapalım dedik. Oyuncu değişikliği yapalım mı? Kimi katalım acaba? Ramos. Faul yapıyormuşuz. Visit kullandı faulü. İlk yarıda son anlar. Eto'o. Eto'o. Ramos. Visit. Robinho. Sneijder. Her şeye faul çalıyor bu da ya. Ana. David Villa, Xavi. Şimdi Schweinsteiger. Messi koşuyor arkasında. Schweinsteiger, Sneijder. İşte orada kaleyi de vurabilirdi Schweinsteiger. Ama nasıl olsa ben golümü attım aga dedi. Sneijder'e verdi. Sneijder atıyor. O da golle tanışıyor. Kamera açısı daha fazla eksilmiyor. Eksilseydi <laughs> orada da oynardık ama eksilmiyor. Messi, Xavi araya girdi. Xavi.
Aldık topu. Sneijder. Sneijder savunmaya çarpan top. Visit. Villa araya girdi. Villa. Sneijder. Dani Alves. Sneijder. David Villa'ya. David Villa verdi Eto'ya. Visit araya girdi. Şimdi Wayne Rooney. Wayne Rooney gördüm orada. İstediğim yere ama biraz zayıf kaldı. Visit araya girdi. Messi. Messi verdi pasını. Maldini Rooney'e. Rooney'den Sneijder'e. Sneijder'den aynen oraya. Kaka. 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 Açtı. Bomboş mu? Robinho araya giriyor. Buffon'a dönüyor. Buffon. Oğlum bir an var ya, rakip takımın oyuncusu sandım. Öyle hızlıca koşup gelince ondan bir bastım. Manyak ağzını kırdım onun. Kendi takımın arkasında niye o kadar hızlı koşuyorsun? Arjen Robben Xavi'ye verdi. Dani Alves araya girdi. Eto'o aldı. Villa'ya verdi. Ramos aldı. Messi'ye. Messi'den Rooney önüne. Wayne Rooney gidiyor. Wayne Rooney verdi pasını Ramos'a. Ramos döndü. Vurdurmadı. Messi araya giriyor. Savunmamız boş kaldı. Abidal'den Messi'ye. Messi'den oraya değil. Oraya ama yanlış adamı yönlendirdi. Şimdi Villa. Abidal. Buffon'a geri dönüyor. Buffon çarpan top. Abidal. Abidal hatasını, Buffon'un hatasını düzelt. Oğlum adamın boyu bir an uzun sandı. <laughs> Tabii bir şey olunca, boy iki metre olunca. Visit, Messi, Villa, Abidal araya girdi. Abidal Messi'nin önüne. Messi'nin hızına ne kadarmış bakalım. Messi, Ramos. Bir kere de faul biz kullanalım ya. Dakikalar artık yetmiş sekiz, skor dört bir. İkinci yarıda gol sesi gelmedi derken gol sesi geldi. Bu arada adam vurmasın diye kaydım. Penaltı olacağını biliyordum ama adam vurmayı başardı ve golünü attı. dört iki oluyor durum. Robinho. İkinci yarıda gol sesi gelmedi diyecektim ki adam direkt beni susturdu, attı. Wayne Rooney, kaleci Buffon. Korner kullanacağız. Bir tek korner kullanan biziz galiba.
Robinho açtı Kaka'ya doğru. Keşke Messi'yi kullandırsaydık. Messi'den Dani Alves'e araya girdik. Sneijder, Ramos, Sneijder, Rooney, Wayne Rooney olmadı. Eto'o, Sneijder, bir şut. Buffon başarılı. Kaka. Kaleyi vursam. Falsosu biraz yüksekmiş. Biraz daha dıştan yapmamız lazımdı. Ama olsun. Maldini, Sneijder'e, Sneijder Visit aldı. Visit Messi'ye doğru. Araya girdik. Hayret foul vermedi. Rooney Sneijder'e, Sneijder'den Robinho'ya, Robinho Robinho'ya karşı. Rooney araya girdi. Bekletmeden vurdu. Golünü attı. Wayne Rooney o da golünü atıyor. The Old Boys beş, The Old Boys B iki. Dakika doksan. Evet, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun gençler. Rooney'in şutu, kaleci Buffon. Bu tarz challenge'ların daha fazla gelmesini istiyorsanız hem fikirlerinizi hem like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Maçın adamı, maçın adamı Schweinsteiger seçilmiş. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.